Evet, herkese tekrardan selamlar. Bugün Q C Y isimli firmanın T W S bir Bluetooth kulaklığını inceleyeceğiz. İlk önce video arkadaşlar Q C Y tarafından sponsorlu bir video. Hani ürünü bana incelemem için gönderdiler. Biz de evet bugün T on üç A N C modelini inceleyeceğiz. Bir sürü modelleri var arkadaşlar. T beş olsun, T on üç A N C olsun, T on üç olsun. Yani firmanın bünyesinde bir sürü şey var arkadaşlar. Bu arada herhangi bir şekilde bir Türk firması değil. Kutuya baktığımız zaman arkadaşlar A N C olduğunu görüyoruz. Buradaki A N C'nin anlamı bunun aktif gürültü engelleme özelliğinin bulunması. Özellikle otobüste falan filan müzik falan dinleyen bir tipseniz siz, bu A N C sizin hayatınızı kurtarabilir. Hem dış ortamdan ses, gel- ses gelmesini engeller hem de sizin müzik sesinizin dış ortama gitmesini engelleyen güzel bir teknoloji. Ee, şurada bakın black diyor, siyah diyor arkadaşlar. Burada farklı renk seçenekleri var. Bana black seçeneğini göndermişler. Şurada da yazıyor arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi. Görebilmişsinizdir diye tahmin ediyorum. Onun haricinde baktığımız zaman burada arkadaşlar bir adet uygulaması var. Burada da web sitelerine yönlendiren bir Q R kod var. Uygulamayı da indirdik, göstereceğim. Zaten arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi jelatinli geldi hani. Şimdi sizlerle birlikte ben de açacağım. Bu arada hayatımda hiçbir şekilde T W S kulaklık kullanmadım. Hani herkesin bildiği normal kulaküstü oyuncu ve kulaküstü Bluetooth kulaklık kullandım. Nereden açalım? Bakın buradan açalım. Herhalde oldu. Heh. Bayağı da sağlam jelatin yapmışlar. Şu an açamadım ama. Evet, açıyorum yavaştan ve evet açtım. Şunu şuraya koyalım ve evet kutu gördüğünüz gibi böyle. Üst taraf biraz bükülmüş. Açalım bakalım ne çıkacak içinden. Şöyle tersten çektik, evet. Kutunun içinde bu arada başka hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Ve biz esas şeye gelelim. Şurada plastik bir kapla geliyor. Şunu ayıralım. Type-C yazıyor gördüğünüz gibi. Şöyle. Herhalde büyük bir ihtimalle şarj etmek için kullanacak, kullanacağız bunu. Şöyle. Gördüğünüz gibi güzel bir Type-C kablosu çıkıyor. Bu büyük bir ihtimal kulaklıkların ucuna takılan şey, bir adet de kullanım kılavuzu çıkıyor. Hani eşleştirmek falan için. Şöyle açıp gösterelim hemen bir. Gördüğünüz gibi İngilizce veya Japonca diye tahmin ettiğim şeyler var. Türkçe herhangi bir şekilde yazmıyor. How to connect yazıyor bakın burada, nasıl bağlanır onu anlatıyor. İşte yapacağız bir şekilde. Gördüğünüz gibi bir adet şarj kablosu çıktı. Şarj adaptörü çıkmadı. Hani hepinizin bir telefon şarj adaptörü olduğunu varsayarak şarj adaptörü koymamışlar ki zaten koymaları mantıksız olurmuş. Hemen kutusuna bir bakalım.
Şöyle. Heh. Kutusu da gerçekten çok şık bir kutu var. Hani kasa kalitesi olarak da güzel arkadaşlar. Yerine, heh, tamam şimdi buldum. Tamam. Böyle de açıyoruz hani. İlk defa bir kulaklık kullanacağım için T W S. O yüzden diyorum. Bunun şarjı var mı? O kısmı çok bilmiyorum. Hemen okuyalım. How to connect. Ne diyor buradan? Şunu koy diyor şuraya. Bir koyalım bunları bir. Buraya bir. Heh. Bakın mıknatıs da var burada ama. Evet. Ben bir buna bakıp geleceğim arkadaşlar. Evet. Şarj ettim ve geldim arkadaşlar. Şunu şöyle göstereyim. Bunları böyle koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi mıknatısı zaten. Kutusunun şurasından da Type-C bakın soket yeri var. Buradan da şarj edebilirsiniz. Evet, şimdi çıkardım. Şöyle de hemen açalım. Q C Y'nin kendi uygulamasına giriyorum. Şu an size nasıl gözüküyor bilmiyorum. Evet, girdim şu an ve direkt T on üç A N C çıktı. Şuradan cihaz ekle diyeyim. Bak diyeceğim. Şimdi konumu falan bulmasın. Evet, gördüğünüz gibi tamamen şarj ettim. Sağ ve sol olarak gördüğünüz gibi şarj seviyelerini gösteriyor. Takalım bakalım bir kulağımıza. Şöyle. Ah, tamamdır. Şöyle de bir hemen bağlandı mı diye bir de kontrol edelim. Bakın gördüğünüz gibi bağlandı arkadaşlar. YouTube'a girelim. Şuradan müzik kategorisi nerede? Mesela şöyle mix'te olabilir mi? Evet, şuradan bir iki müzik açalım. Şimdi tabii ki telifli olduğu için siz duyamayacağınız. Evet, şu an biraz dinleyelim bakalım nasılmış. Bu arada ses seviyesini göstereyim. Yani şu an gayet iyi ses seviyesi yani. Herhangi bir şekilde bir sıkıntı yok. Yani ben beğendim arkadaşlar. Şu an kulaklığı da çıkarınca gördüğünüz gibi otomatik olarak video duruyor. Allah'ın arkada da ne düştü öyle. Evet, kulaklığı arkadaşlar ben şahsen beğendim. Hani gördüğünüz gibi tek bir şarkıda test etmem yetti. Çünkü zaten çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Tek eksi olarak şunu söyleyeyim. Şunu da durduralım. Evet, çalmaya devam ediyor şu an şeyde olduğu için. Şunu söyleyebilirim. Bu biraz plastiği, hani çok çok iyi bir plastik değil. Tek eksisi onu söyleyeceğim. Yoksa herhangi bir şekilde şarj almasında falan bir sıkıntı yok. Hani güzel mıknatıslı bir şey yapmışlar dediğim gibi. Bakın şöyle oturtuyorsunuz. Hangi tarafaysa artık bu.
Şöyle heh, bakın gördüğünüz gibi oturdu arkadaşlar. Hani hangisinin hangisi olduğunu şey yapmanız biraz zor. Burada da kırmızı şey varsa arkadaşlar kutunun şarjı var demektir. Kutudaki şarjıyla birlikte şarj oluyor. Hemen şu kabloyu da çekersem gösterebilirim. Heh, bakın. Şunun şurasından takalım. Kutunun da şarj olurken nasıl bir şekilde yandığını göstereyim. Kutuda arkadaşlar kırmızı bir şekilde yanıyor. Evet, video bu kadardı. Ben sevdim. Tabii ki bu uzun kullanım testi yapmak lazım ama ben bu tip kulaklıkları zaten çok kullanan biri değilim. Aranızdan birine de hediye edebilme olasılığım var. Yani genel olarak çünkü ben günlük hayatımda fazla bir şekilde T W S kulaklık kullanmam. Dediğim gibi bu benim zaten ilk deneyimimdi. Hani mağazada bile denemedim diye hatırlıyorum şu ana kadar. Hani gerçekten güzel. Bağlantısı falan güzel. Direkt çıkardığınız an tak diye gösterdiğim gibi Bluetooth'tan bağlayabilirsiniz. Uygulamasından da hem sol hem de sağ kulaklığın şarj seviyelerini kontrol edebilirsiniz. Ben başarılı buldum mu derseniz buldum. Hani hiçbir şekilde sıkıntı olmadı arkadaşlar. Buradan bu arada özel ayarlar çekebiliyorsunuz arkadaşlar varsayılan falan olarak. iOS'ta çalışıyor mu derseniz evet çalışıyor. Bakın A N C on şu an. A N C ayarını şöyle de gösterelim bakalım bir. Siz şu an görüyorsunuz, evet. Daha da fazla zoom girmeme gerek yok. Yani A N C var arkadaşlar. Buradan A N C off şey var. Bass modu var. Rock var. Varsayılan da hepsi dengeli oluyor. Hani oyun falan modu var mı derseniz de özelleştirmeye basıp da bakabiliriz aslında. Ha, özelleştirmeye de equalizer ayarı yapabiliyorsunuz buradan. Onun haricinde gördüğünüz gibi bass, popüler, cartçurt. Ben varsayılan da kullanacağım ama varsayılan en iyisi olduğunu <laughs> söyleyebilirim aynı zaten kullanırken de. A N C off, A N C on bu gürültü engelleme, gürültü engelleme ile ilgili şeyler bunlar. Hani otobüste falan dinleyeceksiniz, A N C'nin on olması yani aktif gürültü engelleme özelliğinin olması iyi. Ee, sağ sol ayarını da yapabiliyorsunuz sağ soldan çıkan ses ayarında. Hani ben şahsen beğendim. Kullanırım büyük bir ihtimalle. Uzun kullanıcı deneyimlerimde size toplulukta veya gene tekrardan bir video çekip paylaşırım arkadaşlar. Evet, bu videoluk benden bu kadar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.